Ambulansa sevk ediliyor, sedyede taşınıyor. Elazığ'da bir noktada bir enkazdan çıkartılan vatandaşımız sedyeyle şimdi 112 ekiplerine bırakılacak ve hemen hastaneye yetiştirilecek.
Arkadaki ses çok olmuyor mu?
He?
Söylediğimiz gibi şu an için tüm odak noktamız enkaz
Nasıl?
Video çekiyorsun ya.
altındaki vatandaşların sağ salim kurtarılması ve arama kurtarma ekipleri de bu bölgede faaliyet gösteriyor ve çok sayıda 500'e yakın.
Evet.
Neredeydi? Çukur burada mıydı?
Evet. Burada. Buradan Duster gitmiş. Başka bir Duster gitmiş ama. Ha. O taraftan mı gelmiş?
Gelmiş gitmemiş.
İki araba izi var ama burada. Bir tek araba izi yok.
Elektrikçilerdir.
Babamdan nasıl çıktı?
Elektrikçiler olabilir.
Baban o yüzden elemenle de yatıyor ya. <laughs> Greyder gitmemiş diye.
Yukarıya gitmiştir ya. Baksana güzel.
Babam çıkmaz bence.
Güzel kar var ha? Ha?
Buradan nasıl çıktı ki?
Çıkamam diyormuş.
Ne diyor bu kız?
Aa, köyün her yer
Babası çıkamam diye gitmemiş.
Tamam da elemenlere kadar bile çıkması bu kadar da mucize.
Buradan çıkmadık, öbür taraftan çıktı ondan. Alev.
Onlar buradan çıkmamıştır zaten. Öyle buradan vurmaz ki. Ben dedim ocakların yolunu açmamıştır dedim Greyder. Bu şeyde arabayı 4x4 alacaksın ki otomatikte olduğu zaman bir şey devreye giriyor, bir devreye girmiyor, bir devreye giriyor, bir devreye girmiyor. O sıkıntı yaratıyor. Ama böyle devamlı 4x4'te oldu mu hiç sıkıntısı yok. Daha aynı şekilde kendisini kavuruyor. Zaten belirli bir hıza çıktığı zaman kendisi çıkartıyor şeyi. Korumaya alıyor. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok bak.
Ne kadar ya?
İşte Duster'ın güzelliği burada. Değil mi Alef?
Bilmem Duster'ım yok.
Alev'in arabası da giderdi.
Gider gider.
Bunu koyarız aşağı kayarak gideriz yukarıda artık çekere çeker. Ne var? Ya ibnesi kolay olur çıkmıyor.
Evet.
Zaten değil.
Peki yetine mi kullanmayı düşünüyordun
Gerçekten
Ay ne güzel parlıyor.
araba?
Ay.
gerçekten güzel kar var ama.
Karlı nerede
Kızlar. Değil mi?
Buradan yukarı bir hayvan.
Bu gezenler nedir?
Şeye bakacaksın hani arabanın doğru bakacaksın ilerleyen yerler. Sol taraf yukarı.
Yani giden o araba da Duster ya. Başka araba değil yani. Ne oldu lan?
Çekmiyor lan radyo.
Ya bırak kapat sesini biz. Ben kapattım onu.
Dünyalarda hayvancıklar yok.
Yavrum benim be.
Şartım mı bitti?
Şarjım bitiyor. Yüklenme. Niye yükleniyorsun o kadar? Sen yüklendikçe o patinaja kapılıyor. Yüklenmeye gerek yok o kadar. Bayılmaz Allah'ın izniyle orada.
Bizim o tarafta var mı da?
Üçüne gidiyoruz, bayılabilir.
Ha, üçüne gidiyorsun tabii bir de yani.
Üçüne gidiyorum. O yüzden virajlara girerken biraz yükleniyor. Gaz kesip de giriyor. Lan lan eliklere bak. O ne o?
Ben kaçırdım ben.
Buradan buradan geçtiler.
Neydi o?
Şuradan geçti gördüm bu tarafa.
Elik elik.
Davşan o geçen. Ümit geri gel bakayım dur.